Ama benim hala bakın dün de geçen gün, dün değil evvelsi gündü Pınar Hanım, sizin kanalınızda konuk olduğumuzda da yaptığımız yayında şunu söyledim ben hani olay yeri inceleme niye etrafı çevirmedi?
Ondan çık.
İki, etrafındaki materyallere niye dokunmadı? Yani çuvalı bugün muhabirler dokunuyor.
Kesinlikle.
Sallıyor çuvalı.
Ya bedenin olduğu tahtaların üzerinde Fatih'in yağları erimiş.
Ya niye götürmedi?
Şeyde Mustafa Bey dün TikTok
Evet.
Almamışlar.
yayıncısı Pınar Hanım dün bir tane TikTok yayıncısı kemikleri topluyordu yerden.
Evet, bütünlüğü de kalmaz yani.
Evet.
Yok vücut
Ya düşün, bunları nasıl almadınız abi siz ya?
Parçalanır yani. Bütün olarak duruyor da yani oradan kaldırırken tabii ki.
şeyde şunu söyleyeyim, vücut bütünlüğü varmış bu arada.
Var, var. Evet, eksik parçası yok. Ama oradan kaldırılıp işte ceset torbasına konup oradan indirilirken tabii ki.
Pınar Hanım benim size attığım o Mustafa Bey o kase torbalarında ne var?
Ona bakmadım ben. Ne zaman attın?
Boş.
Bence onun kıyafetleri var. Orada bulunan kıyafetler var ya, şort, tişört. Mesela tişörtü biz Fatih'in üstünde biliyorduk. Ama görgü şahidinin söylediğine göre üstünde değilmiş. Yanında duruyormuş. Yani kalçasıyla şurasında, şu bölgesinde duruyormuş.
Ama ben onu Sabah gazetesinden aldım Mustafa Bey. Şey diyor Instagram'dan attım.
Ha şu görüntü şimdi telefondan göstereceğim. Şu görüntüden bahsediyorum.
Aynen.
Evet, evet.
Fatih Aydın cansız bedeni diyor. Bu resmi koyuyorlar.
Yani böyle torbalara parçalar halinde mi vardı ki? Yani beden bütünlüğü yok muydu?
Ben de bilmiyorum. Şimdi Erdem Şanlı'yla konuştum. Kesinlikle %100 diyor. Vücut bütünlüğü var diyor.
Var.
Evet, çünkü diyorlar ya tişört üstünde değil yanındaydı.
Hı hı.
Yani yüz sakaldan bahsediyorlar abi yani.
Evet. Yani Erdem Bey'in TikTok'ta Ali Bey'in yayınında söylediği derisi kemiklerine yapışmış anlattığı.
Çok
Yani şey kalmamış artık vücudunda, böyle tanınacak hali kalmamış. Hiçbir şeyi yok. Ve o çocuğa bunu kim yaptı? Şimdi ikinci bölümdeyiz artık. Birinci bölüm zaten Fatih'in bulunması için ikinci bölümde eş zamanlı gözaltıları bekliyoruz.
Evet.
Ve uzamasına gerek yok. Her şey belli aslında. Ne olduğu belli. Bunların teker teker içeri alınıp sorgulanması gerekiyor.
O programa çıkan herkes, Şahin Canbekli, Ahmet Duran, işte hem Kuzu hem Tok, Yusuf muydu?
Kuzu. Ahmet Duran Tok.
Yusuf Tok muydu?
Yusuf Tok.
Yani o bunların hepsi.
Yusuf, öbürü neydi? Bir tane daha Yusuf var.
Necla bile alınmalı yani.
Tabii.
Necla da alınmalı. Her şey tek tek konuşmalar, telefonlar çok detaylı bir şekilde incelenmeli. HTS'lere bakılmalı. Gerekirse Narin davasında olduğu gibi o gün baz çakışmasını da incelemeleri gerekiyor yani.
Evet. Daraltılmış baza da bakılmalı.
Evet.
Kim nerede, ne, ay, beraber mi gittiler, ne yaptılar? Ya bu aslında bu cinayet çözülmüştür de.
Evet.
Yakında alırız. Haberleri alırız yakında.
Şeyde zaten Esra Erol'un yüzünde bir düşüklük vardı.
Bugün şey dedi o, yani bugün günü değil kim işlediği konuşmayacağım dedi.
Evet.
Bugün acısını aldık dedi. Daha sonrası konuşacağız dedi. Acı haberini aldık. Daha sonra muhtemelen olabilir.
Çocuğu halı flex'e sarmışlar Mustafa Bey. Benim tahmin ettiğim kadarıyla çocuğu halı flex'e sarmışlar. Bugün halı flex.
Halı flex mi halı mı? Rabia iki halıyı birden yıkamıştı çünkü. 3 halı var.
Halı flex dedi görgü tanığı. Hatta dedi ki bugün aklıma şey geldi dedi. Aa dedi, benim aklıma bugün geldi dedi. Önemli bir açıklama yapacağım dedi. Fatih böyle dururken dedi arkasında bir halı flex vardı dedi. Kafasını koymuştu halı flex'e. Dinleyin.
Oradaki bir halı flex'tir o. Ama Rabia'nın Fatih kayboluyor 7'sinde o günü bütün gün o 2 tane halıyı yıkıyor.
Evet, küçük bir parti olmuş.
2 ya da 3 halı vardı. Onları yıkıyor. O halılara sarıp götürülmüş olabilir çocuk diye düşünüyorum. Yoksa niye yıkasın? Fatih kaybolmuş. Yani Fatih öldürülmüş. O günü Fatih öldürüldü.
Evet, yani o gün
Ya evde ya başka yerde. O çocuğa biliyor.
ve hedef şaşırtmak için de biletler alınıp tekrar iptal edildi.
Evet. Evet.
Ondan sonra zaten bu karakola giderken şikayet sırasında da Şahin Canbekli'yi telefonla arıyor. Birkaç defa uzun uzun görüşüyorlar. Ahmet Duran Kuzu'yla da görüşüyor galiba o süreçte.
Hı hı.
Yani dolayısıyla o gün ve bu yani o gün görüştüğü herkes aslında baş şüpheli.
Hakan Altun'la da Şahin Canbekli'yle de kesin.
Şey ya Mustafa Bey, Rabia yapmadı ama Rabia kimin yaptığını biliyor.
Bak. Yaptırdı.
Biliyor.
Biliyor. Yaptırdı, yaptırdı. Çünkü kendisinin bu rezaletinin ortaya çıkması, ya aslında herkesin bildiği bu rezalet. Yani bu video kayıtları. Herkes görmüş zaten. Yani bunu oğlun gördü diye sen niye oğlunu öldürtüyorsun diye. Bu bir iddia olarak söylüyorum. Niye öldürtüyorsun çocuğunu ya?
Şey, çocuklar hakkında birkaç bir şey söyleyeyim. İnsanların da içi rahat etsin. O çocukları o bölgede daha önce gören hiç kimse olmamış. Görgü tanığı diyor ki bizim restorantımızda çalışıyor.
Evet.
Ama hiç kimse hiçbir şekilde o çocukları gören yok arkadaşlar.
Evet. Ya şüpheli aslında. Dün Erdem Bey'in dediği gibi şüpheli onlar.
Var. Var, var. Bir şey var.
Görgü tanığını çok konuşmak istiyorum ama ihbar vermek bu ülkede gerçekten çok zor. Hani o yüzden o adamı da anlayabiliyorum belki. Suçsuzsa gerçekten ama hani şey ben şurada takılıyorum Mustafa Bey. Neden polis değil de Esra Erol'un ekibine bilgi veriyor?
Evet.
Evet.
Normalde polis aranır. Hemen polisi ararsın.
Aklına nasıl gelir program ya?
Ve herkesin Tokatlı olması.
Evet.
Çocuklar da mı Tokatlı?
Şu şey, Görgü tanığının güvenlik miydi, bekçi miydi? O adam mülk sahibiyim dedi.
Güvenlik.
O Tokatlı.
Güvenlik.
Rabia Tokatlı, Mahmut Tokatlı,
Hı hı.
televizyon programına çıkan birkaç kişi de Tokatlı. Yusuf Sağır, Ahmet Duran Kuzu. Bunlar hep Tokatlı Pınar Hanım.
Yani birbirini tanıyor olabilirler.
Hı hı.
Evet ve gazino ayağı çok var. Hepsinin ortak buluştuğu bir pavyon, bir gazino, bir kadın ticareti var yani.
Evet var. Tekirdağ sınırında da bir takım şeyler vardı, bilgiler vardı onunla ilgili. Yurt dışından gelen, Türkiye'ye gelen, hiçbir tanıdığı olmayan kadınları size iş vereceğiz, iş bulacağız vaadiyle kandırıp bu pavyonlara yönlendiriliyordu. Bu öyle 3-5'ten bahsetmiyoruz bu arada.
Zaten televizyon
Oldukça fazla.
Pınar Hanım, televizyon programına çıkanların zaten eşlerinin ne iş yaptığını araştırırsaksa çoğu mesela yurt dışından gelen insanlar, kadınlar farklı farklı salonlarda farklı farklı işler yapıyorlar.
Evet.
Kimden bahsettiğimi chat anlamıştır. Çok kendimi zan altında bırakmak istemiyorum.
Hepimiz anladık.
Zaten o adam beni savcılığa vermiş.
Hepimiz.
Onunla da işte görüşeceğiz. Hakaret davası açmış bana. O dövmeli şahıs.
Kim? Hadi ya. Yani şimdi katil olduğu ortaya çıkarsa ne olacak?
Ben de bilmiyorum ki. İşte onun eşi hakkında ben birkaç söyledim. Bir şey herhalde o yüzden bana bu tür yaklaşımda bulundular. Mustafa Bey, diğer Pınar Hanım'ın da emeği çok, sizin de emeğiniz çok. Zaten bunlar konuşulur hep. Oğlumun selasını duydum rüyamda. Cüzdan evdeydi dedi. Görgü tanığı ilk Esra Erol'a bilgi vermiş. Daha önce orada biri kendi kendine kıymış, kendine asmış, madde bağımlıları varmış falan filan. Bunları sabah konuştuk. Şimdi ben şöyle söyleyeyim, otopsi hakkında net bir şey söyleyemiyorum ama otopside şunu söyleyebilirim. Çok vahşice, çok işkence. Artık hatta benim aklıma çok çok kötü şeyler geliyor. İnşallah onu yapmamışlardır. Amcanın neden sistemli olduğunu az çok tahmin edebiliyorum. Oralar iki taraf da çok gergin ama ben yarın Fatih'i teslim ederlerse şayet ki edecekler zaten. Cenaze namazında zaten size Mustafa Bey bilgi veririm, ararım. Siz de chatinize verirsiniz. Evet, evet. Çok yorumlar çok mantıklı. Zaten Mustafa Bey sizin yanınıza geldim mi chat'i okuyorum çünkü hepsi benim gibi düşünüyor.
Aklın yolu bir. Herkes her şeyin farkında.
Hı.